Üniversitemiz İlahiyat Fakültesi tarafından düzenlenen Aliya, Bir Medeniyetin Yeniden İnşası isimli panele hepiniz hoş geldiniz. Sizleri üniversitemiz adına saygıyla selamlıyorum.
İflas edilmiş bu medeniyete rahmetli İzzet Begoviç öncelikle İslam Deklarasyonu kitabını yazarak Müslümanları bir tahlil ediyor. Önce Müslümanların kendiyle yüzleşmesi gerektiğini anlatıyor. Eleştirel bakıyor. Çünkü o özgürlükçü ve eleştirel bir lider. Söylediklerini yaşayan biri, rol model. Biz onu sonra yakaladık. Bunları düşünmeye başladığımızda bunların olduğunu, hatta ülkemizde de bunu canlandırmak isteyen Erol Güngör gibi, Nurettin Topçu gibi, Cemil Meriç gibi insanların da olduğunu gördük. Ama onlardan da farklı Aliya rol model biri. Amele intikal ettirilmiş biri. O bakımdan Aliya'yı bu özellikleriyle tanımak ve ona göre tedbir almak lazım.
Aliya İzzetbegoviç yalnızca bir lider değil, aynı zamanda bir fikir adamı, aynı zamanda Bosna Hersek'in bağımsızlık mücadelesindeki simgesidir. Bizler bugün Aliya İzzetbegoviç'i anarken sadece onun hayatı ve savaşlarından bahsetmeyeceğiz. Biz Aliya İzzetbegoviç'i düşüncelerini, fikirlerini göreceğiz, okuyacağız. O fikirlerinden ilham alacağız ve bu değerli bilgileri gelecek nesillere nakletmek için çalışacağız. Baktığımızda Aliya İzzetbegoviç sadece Bosna Hersek hükümetinin ilk cumhurbaşkanı değil. Entelektüel bir lider, aynı zamanda çok iyi bir bilim insanı. Aliya İzzetbegoviç mücadelesini sadece silahla değil, aynı zamanda kalemiyle vermiş, bir milletin kaderinin değişmesine, kader çizgisinin yönlendirmesine çok büyük katkı sağlamış bir liderdir. bin dokuz yüz yirmi beş iki bin üç yılları arasında geçen bir ömür, bu ömre sığan çok büyük bir mücadele. Biz rahmetli Aliya İzzetbegoviç'i rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Saygılarımla.
Aliya İzzetbegoviç de mücadele içinde geçen mütevazı hayatını öylesine duru ve kırıksız, öylesine eylemi söylemine uygun, öylesine gücü haktan ve haklılıktan ibaret olan idealist bir çizgide sürdürmüştür yaşamını.
Ona göre diyor ki sanat eseri, her sanat eseri içinden çıkmadığımız fakat kendisine atılmak istediğimiz, içine e, dahil olmak istediğimiz, ulaşmak istediğimiz e, bir dünya hakkında bir haber ve bir intiba mahiyetindedir, bir izlenim mahiyetindedir. Ve şöyle bir e, cümlesi de var: sanat bir vatan hasretidir diyor, hatırlamadır e, Ali İzzetbegoviç'e göre.